Tarım Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda, daha önceki videomu izlediyseniz KİOTİ traktörü incelemiştim arkadaşlar. O traktörün 2900 saat boyunca ne gibi arızalar açtığını, ne gibi olumsuzluklar yaşattığından bahsedeceğim. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu traktörümüz 2900 saatte 2900 saat boyunca ne gibi arızalar açtı? İlk başta ondan arka tarafından başlayalım arkadaşlar. Arıza değil de bu daha çok parça eksikliği arkadaşlar. Bu yağ kontrol çubuğumuz arkadaşlar. Bu tarlada çalışırken bu böyle aynı bu çıkıntısı vardı. Burada o tam neye takıldıysa bu yağ çubuğu yerinden çıkmış ve düşmüş arkadaşlar. Sahibi bunu o kadar arayıp taramasına rağmen hiçbir şekilde bulamadı. Parçacılarda bu traktörün parçası satılıyor. Yani çok nadir bir şekilde denk gelirse belki bulabilirsiniz. Onda varmış bir tane. Bu yağ çubuğunu satmak için arka komple şanzımanıyla beraber satmak istemiş arkadaşlar. Yani bir yağ çubuğu alacağım demiş traktörün sahibi. Yağ çubuğunu vermem, alırsan arka komple şanzımanıyla birlikte satayım demiş. Yani bir 20 liralık yağ çubuğu için 5-10 bin liralık şanzıman da almak zorunda kalabiliyorsunuz arkadaşlar bu traktörü aldığınızda. Ve bir de şöyle traktörün arka camı kırıldı arkadaşlar. Türkiye'de yok parçası arkadaşlar. Bu da ta Kore'den geldi arkadaşlar bu arka camı. Bu da yaklaşık 6 ay gibi bir sürede geldi yani, öyle hemen de gelmedi yani, ta Kore'den 6 ay gibi bir sürede traktörün arka kabin camı geldi arkadaşlar. Yani bu şekilde başka ne gibi arıza verdi? Şöyle jantlarını göstereyim arkadaşlar. Şöyle jant kulaklarının hepsi böyle gördüğünüz üzere kaynaklı. Yani traktörün hepsini jant kulaklarından çatlattı. Sıfırdan jant alamazsınız. Ne yapacaksınız? Böyle <laughs> kaynatıp kaynatıp kullanacaksınız arkadaşlar. Bu arka jantların ikisi de böyle kaynaklı. Yani bütün kulakların hepsi dibinden çatlatmış arkadaşlar. Ayrıyeten bir de bunda ne oldu arkadaşlar? Bu kuyruk mili çalışmıyordu arkadaşlar. Neden çalışmıyordu? Bu traktör elektronik bir traktör olduğu için bunu traktörün ustası da Türkiye'de pek az, yani Konya'da olmamıza rağmen bu traktörden anlayan usta yok arkadaşlar. Kuyruk mili nasıl oldu? Kuyruk mili yani çalışıyor fakat yüke binince kuyruk mili duruyor, dönmüyor. Yani o kuvveti, ilk başta aldığı kuvveti kuyruk miline yansıtmıyordu arkadaşlar traktör. O da nasıl olmuş? O kadar ustaya götürdü. Bayağı 2-3 bin TL civarında bir masraf yaptılar. Usta çözemedi o masrafı yapma, o parayı almasına rağmen. Bunun sorununu çözemedi. O da neymiş arkadaşlar? Kuyruk mili elektronik olduğu için o elektronik devreyi sağlayan kablolar bir yerde bir sürtünmeden dolayı kopmuş.
Yani usta da bunu bilemedi. Yani sahibi de böyle böyle bir yani oraya da bakın demiş. Onunla usta da bakmamış yani ben ustayım diye. Usta yazdı adam. Usta daha iyi biliyor traktörü. O da bakmamış. 2-3 bin TL para almasına rağmen sorunu çözememiş. Oradan traktör alıp başka bir ustaya götürmüş. Böyle böyle bunun elektronik bu kablolarına da bakın demiş. Sorun yani traktör bayağı bir ay falan sanayide yattı yani bu kuyruk mili çalışmaması yüzünden. O da neymiş arkadaşlar, şu paspası kaldırınca traktörün bu alt tarafında bu kabloların ve elektrik sigortaların olduğu bir yer var. Orada kablonun kuyruk milinin kablosu oradan kopmuş. Yani sadece bir bant alıp o kabloyu kesip birleştirip bantlayacaksınız. Bu kadar basit. Aynı sorun 4 çekerde de meydana geldi. Onu köyde yaptık arkadaşlar komşumuzla birlikte. Aynı o sorun da <clears throat> yine aynı burada. Öbür tarafında pardon. Öbür tarafında arkadaşlar alt tarafta koruma kapakları var arkadaşlar. Burada mıydı? Öbür tarafı tam hatırlayamadım arkadaşlar. O koruma kapağını söktük. Orada da aynı 4 çekerin çalışmadığını fark ettik. O da aynı şekilde kablolar sürtünmeden dolayı aşınmış ve kopmuş. Onu da öyle kendimiz çözdük. Yani bu traktörler ustası yok. Yani anlayan kişi yok. O yüzden arıza durumunda da böyle hadi şu ustaya götürdüm yapsın öyle bir şey de yok, söz konusu değil ve yani bu traktörü alırken böyle bunları da bir göz önünde bulundurmak gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde böyle işinizin yoğun olduğu zamanlarda böyle bir arıza verdiğinde traktörünüz ve işiniz kalabiliyor arkadaşlar. Bir de bizim yukarı köyde bir bunun 90'lığı vardı arkadaşlar. <clears throat> Aynı KİOTİ 90'lık vardı. O da aynı iş zamanında ayna amorti dişlisini kırıyor arkadaşlar. Türkiye'de parçası yok zaten. O da bayağı 5-6 ay gibi bekledi. Yurt dışından geldi arkadaşlar traktörün parçası. Daha sonra 6 ay sonra traktör yapıldı ama adamın işleri kaldı. Daha sonra <laughs> Tümosan traktör aldı arkadaşlar. Onu da satmak istedi, satamadı. Yani traktörün fiyatları da bayağı düşük. Yani şu son zamlardan önce bu traktörler bayağı bir düşüktü arkadaşlar. Bayağı yani bu şu anda bu traktöre 60-65 bin TL civarında bir para istiyorlar. Yani bu paraya bu traktör alınır mı? Alınmaz. 65 bin TL'ye bu özelliklerde başka bir traktör alınır mı? O da alınmaz. Yani çok karışık bir durum arkadaşlar. Eğer bir parçası olsun çok kullanışlı, gayet güzel bir traktör arkadaşlar. Yani eğer ara işlerde falan çok pratik bir traktör. Eğer parçası olsun çoğu traktörden daha kullanışlı ve daha pratik arkadaşlar. Ne vallahi TTL'den daha pratik arkadaşlar bu traktör. Başka ne gibi olumsuzluklar yaşattı? Dediğim gibi bu kuyruk mili ve 4 çeker elektronik o sorunlardan başka bir sorun yaşatmadı arkadaşlar. Başka aklıma gelen öyle başka bir şey düşünüyorum. Başka olumsuzluklar yaşattı mı? Yaşatmadı arkadaşlar. Dediğim gibi yani çok koşturursanız bu traktörü, çok iş yapmaya çalışırsanız o zaman haliyle traktörün arıza verme ihtimali de artacak arkadaşlar.
Yani böyle öyle çok bir arıza vermedi haliyle arkadaşlar. Çok yani 2007 model bir traktör 2900 saatte çok az çalışıyor zaten traktör. Sahipleri de öyle çok bir arazi işlemiyorlar. Gayet güzel bir traktör arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.